Merhaba sevgili dostlar, 28 Ağustos haftasına hoş geldiniz. Artık meşhur Ağustos ayını uğurlamanın büyük bir sevinci ve mutluluğu içerisindeyim gerçekten. Bu bir ay yaklaşık 3 ay kadar sürdü. Bilmiyorum sizler nasıl düşünüyorsunuz ama dolunayla başlayıp dolunayla bitireceğimiz bu ay gerçekten üzerimizden biraz silindir gibi geçti diyebilirim. Ama Eylül ayı yorumlarında bahsettiğim gibi Eylül ayı oldukça şanslı. Merkür Retrosu'na rağmen çok güzel fırsatların, çok güzel hak edişlerin çalıştığı bir ay olacak. Eylül ayı yorumlarını dinlemeyenler oynatma listelerinden Eylül ayı yorumlarını yükselen burçlarına göre dinleyebilirler. Ayrıca ay sonunda meydana gelecek olan ve bu içinde bulunduğumuz hafta içerisinde meydana gelecek olan balık dolunayına dair de bir önceki videoda detayları aktardım. O yüzden burada çok fazla tekrara düşmeyeceğim. Haftanın genel gündeminden haberdar olun istediğim için bu videoyu paylaşıyorum. Öncelikle kanalıma henüz abone değilseniz abone olursanız, videoyu beğene tıklayarak, teşekkür butonundan desteklerinizi sunarak kanala katkı sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Yine beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz dedikten sonra hemen 28 Ağustos haftasının astrolojik gündemini değerlendirelim. Öncelikle biliyorsunuz 23 Ağustos tarihinde Merkür Başak Burcu'nda retro hareketine başladı ve 15 Eylül'e kadar Merkür bu alanda retro olacak. Venüs retrosu hali hazırda devam etmekte. Aslında bu hafta son Venüs retrosu enerjilerini yaşadığımız bir hafta olacak. Yani artık 4 ve 5 Eylül civarında Venüs retrosunun etkileri ufak ufak hayatımızdan gitmeye başlıyor. Dolayısıyla bu hafta yaşananların oldukça kıymetli olacağını düşünüyorum. Yani retro başlangıcı, retro bitimi oldukça enerjinin yoğun olduğu süreçlerdir. Dolayısıyla bu hafta yaşanan etkileşimlere dikkat etmeniz önemli olacaktır diye düşünüyorum. Merkür Retrosu da her zamanki gibi bildiğiniz üzere iletişimle alakalı bir takım aksaklıkları getirebiliyor. Bazı trafikle alakalı sıkıntılar getirebiliyor. Araçlar veya iletişim cihazlarıyla alakalı sorunlar ve problemler getirebiliyor. Tabii özellikle Başak Burcu'nda olması aslında bir bakıma iyi. Çünkü yaz ayları gerçekten çok zorlayıcı geçti birçoğumuz adına. Şimdi ise hayatımızı organize etmek adına bir tür hazırlık sürecindeyiz. Yani 15 Eylül'e kadarki süreç eksikliklerimizi tamamlamak, işte halledilmesi gereken evraklar, yapılması gereken işler, işte to do listenizi yeniden gözden geçirmek adına çok güzel fırsatlar. Sağlık kontrolleri yaptırabilirsiniz, eksik kalan işlerinizi tamamlayabilirsiniz, hayatınızı organize edebilirsiniz, evinizi düzenleyebilirsiniz, ofisinizi düzenleyebilirsiniz. Bu anlamda güzel çalışacaktır ama tabii ki her zamanki gibi Merkür Retrosu'nda imzalar, kalıcı anlaşmalar veya bu retro sürecinde aklımıza gelen fikirlerle ilgili biraz daha temkinli olmamız gerekiyor. Şimdi bu hafta 28 Ağustos tarihinde Ay akşam saatlerinde Kova burcuna geçiyor. 27 Ağustos tarihinde Mars Terazi burcuna geçiyor. Mars'ın biraz düşük çalışmaya başlayacağı bir süreç başlıyor bizim için. Tabii Mars Terazi burcundayken aslında çok rahat çalışmıyor. Yani Marsiyen enerjileri çok rahat bir şekilde çalıştırmıyor. Bu da demek oluyor ki hareket ve aksiyon alanımız daha çok terazi konuları. Yani ikili ilişkiler, ortaklıklar, işbirliktelikleri, dostluklar, bu gibi alanlara yönelim sağlayacağız ama özellikle ilişkilerde çatışma enerjisi haritalarda tetikleniyorsa bir tür kör dövüş içerisinde de bulabilirsiniz kendinizi veya yalnızsanız bir ilişkim olmalı, yalnız kalmamalıyım gibi bir algı da oluşabilir. Yani burada bir hırs, burada bir atraksiyon var ama Mars ve terazi enerjisi çok uyumlu olmadığından dengelemek biraz zor olabilir. Ama yine de ikili ilişkiler alanında belki de atılması gereken adımlar varsa veya cesaret gösterilmesi gereken hususlar varsa bu bağlamda değerlendirilebileceğini düşünüyorum. 29 Ağustos tarihinde Uranüs Retrosu başlıyor. Bilemiyorum, sanırım bu görünüme dair video çekemeyeceğim ama Uranüs Retrosu özellikle tabii gökyüzünde bu kadar retro varken Satürn Retrosu, Venüs Retrosu, Merkür Retrosu, Uranüs Retro hareketiyle beraber özellikle özgürleşmemiz gereken alanlarla ilgili olarak şimdi 23 derece Boğa burcundayken Uranüs Retro'ya başlıyor. Uranüs'ün etkilerini zaten bu yıl çok fazla deneyimledik. Özellikle Ağustos ayı da bu anlamda oldukça kıymetliydi. Burada özgürleşilmesi gereken, sıyrılması gereken durumlar var. Yani bir şekilde işin içinden çıkmamız gerekiyor. Kendimizi güncellememiz gerekiyor. Yeni bir versiyon getirmemiz gerekiyor. Çok stabil kaldığımız, işte bu benim ailem, bu benim param, işte bu benim hayatım, sahiplendiğim şeyler, boğa enerjisiyle beraber sahiplendiğim, sıkıca tutunduğum ve inat ettiğim konularla ilgili bırakmam gereken, yüzleşmem gereken veya düzeltmem gereken, güncellemem gereken şeyler nelerdir? Önümüzdeki aylarda Uranüs Retrosu'yla bunları konuşacağız. Zaten transitlerde değerlendiririz. 30 Ağustos tarihinde Ay Balık Burcu'na geçiyor. Tabii ki Zafer Bayramımız kutlu olsun arkadaşlar. Bu hafta aynı zamanda Zafer Bayramı, oldukça enteresan bir sürece giriyoruz. Zaten 31 Ağustos tarihinde ise Balık Dolunay'ıyla Ağustos ayını kapatıyoruz. Hafta ortasında Balık Dolunay'ımız var. 7 derece Balık burcunda meydana gelecek ve bir önceki videoda bahsettiğim gibi oldukça enteresan çünkü Retro Satürn'e kavuşumda ve Retro Satürn Fomalhaut sabit yıldızıyla, kraliyet sabit yıldızıyla etkileşimde. Zaten aslında bu ilk etkileşimi değil. Yani Balık burcunun özellikle 3 ila 4 derecesi civarında zaten bu sabit yıldız vardır.
Ve Mart 2023'te Satürn Balık burcuna geçtikten bir müddet sonra yine Fomalhaut sabit yıldızıyla kavuşumdaydı. Ama şimdi retro enerjisiyle kavuşumda. Sonrasında tekrar düz seyrine geçecek ve tekrar kavuşum enerjisi yaşanacak. Şimdi neden önemli? Çünkü burada özellikle dört büyük kraliyet yıldızı çok daha etkin çalışıyor arkadaşlar. Çok daha ilahi çalışıyor. Yani burada yaşanacak deneyimler biraz daha kadersel süreçleri ve etkileri tetikliyor. Özellikle Satürn'ün de retro oluşu olayı biraz daha karmik hale getiriyor. Yani Satürn'ün düz seyrinde yaz aylarına girmeden evvel yaşamış olduğumuz süreçlerle ilgili emek göstermemiz, çabalamamız gereken özellikle ilahi fırsatlar arkadaşlar. Bir takım ilahi fırsatlar sunulduysa, tabii ki bunu her harita için söylemiyorum çünkü her haritada bu derece tetiklenmemiş olabilir. Yani sabit yıldızlardaki orbumuz bir dereceye kadar düşüyor. Çok düşüktür. O yüzden herkes aynı enerjiyi, aynı etkiyi almıyor. Ama özellikle Satürn balığa geçtikten sonra oldukça ilahi, oldukça ruhsal bir sürece girdiğini düşünenleriniz varsa, ilahi bir şansın ve fırsatın hayatınıza dahil olduğunu düşünenleriniz varsa, bunlarla ilgili elinizden gelenleri yaptınız mı, yapmadınız mı, çaba sarf ettiniz mi, emek verdiniz mi veya yanlış bir hareket mi yaptınız? Bunlarla ilgili sınavlar bu balık dolunayıyla beraber karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Yani bir tür hak ediş, artık ne şekilde çalışacağı tamamen bizim sistemle aramızdaki ilişkiye bağlı olarak değişiyor. Tabii ki kişisel doğum haritalarımız oldukça mühim. Zaten balık dolunayı videosunda çok detaylı bir şekilde aktardım. Ve bu kapanışla beraber aslında Eylül ayına giriş yapıyoruz. Yani diyor ki sistem bunları hallet, bunları tamamla, burada hataların var, burada çaba sarf etmen gereken durumlar var, burada gözden kaçırdıkların var. Tekrar biz buraya geleceğiz ve bunu test edeceğiz der gibi sanki sistem bu alanı tetikliyor balık dolunayı ile birlikte. Ve bu şekilde Ağustos ayının kapanışını yapıyoruz. Şimdi Cuma günü itibariyle Eylül ayı 1 Eylül start veriyoruz. Ay Koç burcunda Eylül ayına start veriyoruz. Güzel, yani Eylül ayına enerjik bir şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Tabii Ay Koç burcundayken biraz baş ağrısı, biraz zihinsel olarak yorgunluk vesaire gibi etkileşimler olabiliyor ama daha aktif bir enerji içerisinde olacağımız ve balık dolunayının etkilerini artık somutlaştırmaya başlayacağımız bir süreç etkin olacaktır. Aynı gün Mars ve Satürn arasında sert bir görünüm var. Önemli çünkü yine bu balık dolunayının enerjilerini tetikliyor. Mars ve Satürn arasındaki bu etkileşim diyor ki yani harekete geç ama nasıl geçeyim? <laughs> Bir şeyler yap ama nasıl yapayım gibi böyle bir kısıtlama enerjisi var arkadaşlar. Yani bir tarafta bir şeyler yapılmalı, bir tarafta engeller var gibi, zamanı değil gibi, bir takım karmik yükler var gibi, bir tarafta yapılmazsa sanki bir fırsat kaçırılıyormuş gibi böyle bir sıkıntılı ve böyle bir çıkmaz enerji var açıkçası Eylül ayının ilk günlerinde.
Ve akabinde haftanın son günü 3 Eylül tarihinde ise Ay Boğa burcuna geçiyor. Tabii son gün işte pazar günü belki piknikler, işte mangal partileri vesaire yeme içme olayları abartılabilir. Özellikle akşam saatlerinde dikkat etmek gerekiyor ama artık o dolunayın enerjileri yavaş yavaş üzerimizden kalkmaya başlıyor gibi gözüküyor. Zaten bir sonraki hafta artık Venüs Retrosu bitecek ve oldukça güzel görünümler başlayacak. Aylık yorumlarda bunları gün gün anlattım sizlere arkadaşlar. Evet, haftanın görünümü aslında daha çok balık dolunayının etkileriyle şekillenmekte. Balık dolunayı oldukça bu haftaya damga vuracak bir görünüm. Ve önümüzdeki hafta enerjiler biraz daha hızlanıyor. Biraz daha şanslar, fırsatlar, hak edişler, geçmişle alakalı yüzleşmeler karşımıza çıkacak gibi gözükmekte. Güzel bir hafta olmasını diliyorum arkadaşlar. Şimdi yükselen burçlara ilişkin yorumlarımı paylaşacağım. Eğer buraya kadar dinlediyseniz videoyu beğene tıklarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ben hemen Koç burcuyla başlıyorum. Merhaba sevgili koçlar. Bu hafta 12. evinizde bir dolunay yaşanacak. Bu dolunayla beraber özellikle kendi içsel hesaplaşmalarınız, kendi içsel blokajlarınız, içinizde sakladıklarınız, sırlarınız, belki aile sırları, aile karmaları, belki de yaklaşık 7-8 aydır içinden çıkamadığınız hususlarla alakalı aslında yüzleşmeler yaşayacaksınız. Bu dönemde rüyalarınız, karşınıza çıkan insanlar, sezgisel mesajlar, ilahi olarak korunduğunuza veya ilahi olarak bir yola doğru iletildiğinize dair mesajlarınız varsa bunları lütfen dikkate almaya çalışın. Yurt dışı ile alakalı önemli gündemler olabilir. Yine spiritüel ve ruhsal alanlarla ilgilenenleriniz varsa çok aktif, enerjisi çok yüksek bir hafta olacağını da söylemek isterim. Güzel haftalar olsun sizlere. Sevgiler. Merhaba sevgili boğalar. Balık burcunda meydana gelen dolunayla beraber bu hafta özellikle gelecek hedef ve planlarınızı gözden geçiriyorsunuz. Yani ben hangi hedefimin peşinden koşmalıyım? Hangi amaç beni ilahi olan yaşam amacıma uygun şekilde aslında hizalayabilir, hazırlayabilir gibi bir düşünce olması gerekiyor. Burada sosyal çevrenizi, arkadaş ilişkilerinizi de gözden geçireceksiniz. Yani gerçekten doğru kişilerle doğru yerde, doğru zamanda olmakla alakalı bir tema var. Aşk, ilişkiler ve çocuklarla ilgili konularda da artık bir düzen, bir nizam getirmeniz gereken konular var. Hayatınızı organize etmeniz gerekiyor ki büyük hedef ve hayallerinize ulaşabilirsiniz. Güzel bir hafta olsun diliyorum. Olacaktır da sevgiler. Merhaba sevgili ikizler burçları. Bu hafta Balık burcunda meydana gelen dolunayla beraber geleceğinizle alakalı artık bir dönüm noktasındasınız. Tamam mı? Devam mı? Ben artık hangi yolda ilerlemeliyim? Özellikle Mart 2023'ten bu tarafa, yani yönümü bulamıyorum, yolumu bulamıyorum, artık farklı bir rotaya doğru ilerlemek istiyorum dediğiniz konularla ilgili ettiğiniz duaları çok dikkate alın derim. Bu duaların cevabı bu hafta karşınıza çıkabilir gibi gözüküyor.
Burada özellikle bir taşınma, yer değişimi, kariyer değişimi, medeni durumla alakalı önemli etkileşimler, ev, yuva, hane alanları, konfor alanınızla alakalı artık bir şeyleri değiştirmelisin ki hayatında yeni bir noktaya evrilebilesin diyor sistem. Evet, kariyerinle alakalı, statünle alakalı, geleceğinle alakalı kalıcı bir takım başarılar istiyorsan artık aynı düzende devam edemezsin der gibi sanki. Özellikle geçtiğimiz 7-8 ayı gözden geçirmeniz mühim olacaktır. Güzel bir hafta olacağını düşünüyorum sevgiler. Merhaba sevgili yengeç burçları. Bu hafta balık dolunayı ile beraber özellikle hayatınızda artık bir yolun, bir döngünün, bir sürecin tamamlanması ihtimaliyle karşı karşıyasınız. Aslında geçtiğimiz 7-8 ay boyunca bu sürecin içerisindeydiniz ve şimdi ise artık yolun sonu gözükmeye başlamış olabilir. Özellikle önemli bir karar arifesinde olabilirsiniz. Bir şehir değişikliği, ülke değişikliği, bir inanç sistemi değişikliği, bir yol ve yolculuk değişimi ile karşı karşıya olabileceğiniz gibi önemli iletişimler, haberler, kararlar da karşınıza çıkabilir. Bu hafta size ulaşanlar, sizin ulaştıklarınız, aklınızdan ve zihninizden geçenler, size ilham olunan konular oldukça kıymetli olacaktır. Hiçbir söz, hiçbir cümle asla gereksiz olmayacaktır diye düşünüyorum. Umarım yolculuğunuz kolaylaşır ve güzel bir hafta olur sizler için sevgiler. Merhaba sevgili aslan burçları. Evet, bu hafta balık dolunayı ile beraber işin içinden uzun zamandır çıkamadığınız, belki 7-8 aydır krizli bir durumla mücadele ettiğiniz bir hal var. Derinleşmek istediğiniz ama işin içinden çıkamadığınız, bir şekilde ne olduğunu anlamadığınız, belki de ekonomik durumunuzla alakalı, belki ruhsal durumunuzla alakalı, belki travmalarınızla alakalı yaşamış olduğunuz tetiklenmeler, özellikle mistik ve spiritüel deneyimler, belki de ruhsal alanda aslında bir ameliyat sürecinde oluşunuz, belki de gerçek bir ameliyatla ilgili artık bir netleşme söz konusu. Belki de bir krizin içerisine girerek bu krizi durumu yok etmeniz gerekiyor. Burada çok spiritüel deneyimler yaşayabilirsiniz. Enteresan karşılaşmalar, birlikler yaşayabilirsiniz. Derinleşme korkunuz, birleşme korkunuzla alakalı yüzleşmeler yaşayabilirsiniz. Özellikle bilinçaltı çalışmaları yapmak için uygun olacaktır. Bir borcu kapatmak için uygun olacaktır. Karmalarla alakalı özellikle 7-8 aydır yaşamış olduğunuz süreci gözden geçirmenizi tavsiye ederim ki böylelikle daha rahat bir şekilde sürecinize devam edebilirsiniz. Güzel bir hafta olsun diliyorum. Sevgiler. Merhaba sevgili Başak Burçları. Bu hafta balık dolunayı ile beraber ikili ilişkiler alanında artık netleşmeniz gereken durumlar var. Bir evliliğin, bir ortaklığın, bir ilişkinin artık bitişi, tamamlanması, sonuçlanması, nihai sonuca ermesi veya partnerinizin hayatında yaşanan gelişmelerin artık ayyuka çıkmasıyla alakalı geçtiğimiz 7-8 ay boyunca uğraştığınız konularla ilgili artık netleşmeniz gerekiyor. Bu ortaklık kurulacak mı? Bitecek mi? Tamam mı? Devam mı? Nasıl ilerlemeliyiz? Bunlarla ilgili artık ilahi bir takım mesajlar karşınıza çıkacaktır. Belki de bunları söyleyen kişi partneriniz veya muhatabınız olacaktır. Ve ondan gelen bu teklifle, ondan gelen bu etkileşimle beraber siz de aslında kendi sürecinize daha rahat bir şekilde ilerliyor olacaksınız. Güzel bir hafta olmasını diliyorum. Sevgiler.
Merhaba sevgili teraziler. Bu hafta balık dolunayı ile beraber özellikle iş hayatınız, gündelik rutinleriniz, sağlığınız, hayat rutinlerinizle ilgili 7-8 aydır uğraştığınız, 7-8 aydır içinden çıkamadığınız, belki iş hayatınızı düzenleyemiyorsunuz, belki sürekli sağlık problemleri yaşıyorsunuz, belki hayatınızı organize etmekle alakalı ciddi problemleriniz var. Eğer bu dönemde gerçekten hak edişlerinizi doğru bir şekilde idrak edip emek verdiyseniz artık mükafatlandırılacaksınız. Ama eksik bir takım hususlar varsa bunlarla ilgili de yüzleşmeler yaşayacağınızı söyleyebilirim. Birçoğunuz için iş değiştirme, sektör değiştirme, düzen değiştirme, hayat rutinlerinde önemli gelişmeler söz konusu gibi gözüküyor. Güzel bir hafta olacağını düşünüyorum sevgiler. Merhaba sevgili akrep burçları. Bu hafta balık dolunayı ile beraber özellikle aşk hayatınız, sizi mutlu eden gelişmeler, çocuklarınız veyahut yaratıcı girişimlerinizle ilgili olarak artık bir tamamlanma sürecindesiniz. Belki sanatla uğraşıyorsunuz, belki yaratıcı girişimler ve faaliyetler içerisindesiniz. Bir konuyu tamamlamak istiyorsunuz, bir projeyi bitirmek istiyorsunuz. Bir konuyla ilgili, belki çocuklarınızla ilgili, aşk hayatınızla ilgili artık netleşmeler istiyorsunuz ve geçtiğimiz 7-8 ay boyunca zaten gündeminiz buydu. Bunun için gerçekten emek verdiyseniz artık bunun meyvelerini toplamaya başlayacağınızı söyleyebilirim. Belki de birçok akrep burcu bu süreçte çok güzel bir sanat eseri icra edecektir veya sergileyecektir veya bunu tanıtacak ve bir şekilde nam kazanacaktır. Veyahut çocuklarınızla alakalı bir konu, aşk hayatınızla alakalı bir konu artık tamamlanma, kapanış ve karar aşamasına gelecektir. Her ne şekilde olacaksa hayrınıza olmasını diliyorum. Oldukça ilahi olacağını söyleyebilmek mümkün. Güzel haftalar dilerim sizlere, sevgiler. Merhaba sevgili yay burçları. Bu hafta meydana gelecek olan balık dolunayı ile beraber özellikle ev, aile, yuva, konfor alanı, ev düzeni, ebeveynler, eşiniz, evinizle alakalı sorunlar, bunlarla ilgili geçtiğimiz 7-8 ay boyunca özellikle evle ilgili sorumluluklar çok fazla ağırlık yapmaya başlamış olabilir. Belki anne babanızla alakalı sorumluluklar aldınız, belki eşinizle ilgili sorumluluklar aldınız, belki ev işlerine yetişemiyorsunuz ama burada 7-8 aydır mücadele ettiğiniz ve gerçekten samimi bir şekilde efor sarf ettiğiniz hususlar varsa artık karşılığını almaya başlayacaksınız. Bazen bu tarz sorumluluklar ve mecburiyetler sizin kişiliğinize, sizin kararlarınıza tersmiş gibi gelebilir. Ama her ne olursa olsun buradaki bu hafta meydana gelecek olan etkileşimle beraber karşınıza çıkacak mesajlar oldukça etkileyici olacaktır. Yani bir evlilikte sorun mu yaşıyorsunuz? Kariyerinizle alakalı problemleriniz mi var? Artık bir düzen değişimi mi istiyorsunuz? Konfor alanınız konforlu değil mi? Bunlarla yüzleşebilirsiniz bu hafta ve bununla ilgili önemli adımlar atılabilir ve kararlar alınabilir gibi gözüküyor. Güzel bir hafta olsun diliyorum. Sevgiler. Merhaba sevgili oğlaklar. Bu hafta balık dolunayıyla beraber sürpriz haberler, oldukça enteresan mesajlar, oldukça enteresan kararlar, imzalar, anlaşmalar, görüşmeler, tanışmalar var.
Bakın bu hafta belki birçoğunuz bir seyahate çıkacak, yeni insanlarla tanışacak veya yakın çevresindeki dost ve düşmanla yüzleşecek. Özellikle geçtiğimiz 7-8 ay boyunca uğraştığınız, yakın çevrenizle alakalı uğraştığınız veya vermeye çalıştığınız ama bir türlü veremediğiniz kararlar, atmaya çalıştığınız ama atamadığınız adımlarla ilgili yüzleşmeler yaşıyorsunuz sevgili Oğlak burçları. Ve bu noktada özellikle etrafınızda aklı selim, belki sizden yaşça büyük veya sözüne, tavsiyesine güvendiğiniz insanların söylediklerine bu hafta ekstra dikkat etmenizi tavsiye ederim. Özellikle belki bir evlilik kararı almak, belki bir boşanma kararı almak, belki bir ortaklık kararı almak, belki artık hayatınızda daha stabil bir ivmede ve çizgide ilerleyebilmek adına kritik bir haftadan geçiyor olacaksınız. Güzel bir hafta olsun diliyorum. Sevgiler. Merhaba sevgili kova burçları. Bu hafta balık dolunayı ile beraber parasal durumunuz, ekonomik bir takım meseleler, aynı zamanda özgüven, özdeğer ve kaynaklarınızla ilgili olarak büyük bir farkındalık yaşayacaksınız. Bakın mali anlamda krizler yaşıyor olabilirsiniz. Belki de ödeme planınız, bütçe dengenizle alakalı çok sistematik ilerlemiyorsunuz. Parasal kaynaklarla ilgili eğer geçtiğimiz 7-8 ay boyunca bir takım sorun ve problemlerle yüzleşiyorsanız artık hayatınızı daha planlı bir şekilde organize etmeniz gerekiyor. Kendi değeriniz, kendi özgüveninizle alakalı, yani ben bunu hak ediyor muyum, ben neyi hak ediyorum, ben ne zaman işe yaradım gibi zihninizin sizinle oynadığı oyunlarla ilgili sıkıntılarınız varsa belki de kendi başınıza bir şeyler yapmayı denemelisiniz. Belki de alternatif çözüm yolları üretmelisiniz. Yani o özdeğersizlik tuzağına düşmektense potansiyelinizin sınırlarını keşfetmeye başlayabilirsiniz. Bu hafta alacağınız ilahi mesajlar bu anlamda size destek olacaktır diye düşünüyorum. Güzel bir hafta olsun. Hoşça kalın. Merhaba sevgili balıklar. Bu hafta sizin artık çok somut ve net kararlar alacağınız bir hafta olacak. Eski sizden eser yok. Uzun zamandır özellikle geçtiğimiz 7-8 ay boyunca artık daha rasyonel, daha olgun, daha bilge, daha soğuk olmaya başladınız. Hayat sizi tabii ki bu döngüden, bu dönüşten geçiriyor. Burada özellikle hayatınızla alakalı artık kalıcı bir karar, kalıcı bir adım, kalıcı bir vizyon, kalıcı bir imaj sergilemek istediğiniz bir husus var. Belki ikili ilişkilerde artık bu tavırda olacağım. Belki insanlara artık bu yönümü göstereceğim. Belki de artık yani neler başarabileceğimi, neler için uğraşabileceğimi göstermek istiyorum dediğiniz hususlarla ilgili. Geçtiğimiz 7-8 ay boyunca yeterince emek ve çaba sarf ettiyseniz gerçekten kalıcı bir başarıya artık imza atıyorsunuz ve bu size mıhlanıyor sevgili balıklar. Ama burada samimiyetle, emekle alakalı problemler varsa işte burada tekrar ufak bir uyarı alabilirsiniz gibi gözüküyor. Bu hafta verilecek mesajlar oldukça ilahi ve enteresan olacaktır. Güzel bir hafta olmasını diliyorum. Sevgiler.
Evet arkadaşlar, haftalık yorumlar bu şekildeydi. Biraz hızlandırılmış, biraz kısa bir video oldu ama zaten dediğim gibi bir önceki videoda balık dolunayı videosunda Eylül ayı yorumlarında bunları uzun uzun anlattığım için tekrar düşmek istemiyorum. Kanalı zaten sıkı takip edenler bilirler ve onların da sıkılmaması adına biraz haftanın genel gündemini sizlere aktarmaya çalıştım. Hepinize güzel, mutlu, sağlıklı, bereketli, güzel fırsatların olduğu bir hafta diliyorum arkadaşlar. Yine kanala destek olmak adına abone olursanız, yorum yaparsanız, beğenirseniz çok mutlu olurum. Aynı zamanda danışmanlık ve iletişim için Instagram ophikus astroloji hesabı veya ophikusastroloji@gmail.com adresinden bana ulaşabilirsiniz. Sevgiler, hoşçakalın.